Abi bence bu ana hesabı.
Oğlum ne ana hesabı? Bak getiririm gerçek hesabımı.
Bu ana hesabı derim.
Vallahi siz bak patates ederim.
Yok gel.
Bekliyor, getir.
Ne yapacaksın getiririm? Getiririm ne yapacaksın?
Popülerlik atayım, popülerlik.
Tamam getirirsen popülerlik atacaksınız.
He lan, he lan motor
Tamam getir at.
Söz ver.
atacağım vallahi söz.
Getir atayım tamam.
A few minutes later.
Şimdi asıl iki yüz seksen beş destansılı hesabıma girdim.
Çevirecek.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ahmet aynı ses.
Atlan popülerlikleri. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile lobi troll videosu ile karşınızdayım.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi yine her zamanki Victor tipimizi, trollümüze bugün tekrar yapacağız ama bugünkü birazcık değişik olacak. Önce bu hesapla gideceğiz. Bu hesabı şu an fakir bir hale getirdim. Ezik bir hale getirdim. Ezik bir haldeyken bu hesapla birlikte lobilere gireceğim. Lobilere girdikten sonra beni ezikleyecekler, beni dövecekler. Orada şu çanta kalmış. Bu çantayı da hemen değiştireyim. Bana söyleyecekler, sayacaklar, laf edecekler, ezikleyecekler. Ben de diyeceğim ki lan diyeceğim siz kimsiniz, kime artistlik yapıyorsunuz? Bu benim yan hesabım. Asıl hesabımı getiriyorum deyip full firavunlu iki yüz seksen beşe yakın destansısı olan Oğuz abinin hesabına gireceğim. Onların odasına tekrar gidip onları sakat edeceğim. İnşallah başarılı bir şekilde yaparız. Sizler de videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada çok soran var R P çekilişi hakkında. Ufak bir çekiliş yapayım size. Bu hafta içinde geçerli. Pazar günü açıklanacak. Benim popülerliğimdeki ilk beş. Sadece şu solda gördüğünüz I D'ye girip bir tane popülerlik atıyorsunuz. Yani burada ilk beşe girmeniz gerekiyor. Benim popülerliğimdeki ilk beş. Daha sonra Aras'ın popülerliğindeki ilk beş. Gördüğünüz gibi burada Aras'ın popülerliğindeki ilk beş. Aras'ın I D'si de burada. Son olarak da Oğuz abinin I D'si burada. Oğuz abinin ilk beşine, haftalık sıralamadaki ilk beşine arkadaşlar toplamda on beş kişiye altı yüz altmış U C, unutmayın. Herhangi birine popülerlik atabilirsiniz, fark etmez, hepsi aynı sayılır, haberiniz olsun. on beş tane Royal Pass çekilişi var. beş tane de ben Discord'da başlatacağım. beş tane de Discord'da çekilişimiz olacak. Açıklama kısmından Discord'da da katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi seri bir şekilde videomuza geçelim. Lobilere trollemeye geçelim. Hepiniz çok seviyorum, iyi ki varsınız. Birden söylemek istedim onu da. Şimdi devam devam. Bize destansı gösteriş lazım ki kafasına kafasına vurmalı. Kafasına kafasına vuracak ki sonra unuttum.
Kafam çok bozuk ya.
Oo. Selamünaleyküm. Ne oluyor la burada? Uuu, emoji ya. Vallahi ben çok seviyorum emojileri. Raki. Niye emoji yapıyorsun ya?
Efendim,
Ben çok seviyorum emojileri. Biraz daha yapsana. Vallahi bizde yok, biz yapamıyoruz.
ben seni tanıyorum oğlum. Bir dakika, seninle birlikte video çektik. Ben TikTok Gandalf. Tanımıyor musun? Şu zengin çocuk var ya, bir buçuk sene önce hani video çektik falan filan. Sen abilerini çağırdın.
Yok çok hatırlayamadım.
Ya videomuz var yani şeyde, YouTube kanalında var, TikTok'ta da var yani kanka.
Hey, yakalandık iyi mi? Ben gene seni videoya çekecektim ya. O zaman bunun ikincisini yapalım şimdi.
Nasıl yapak yani? Şimdi ben anlamadım. Ben rol mü yapayım?
Ne, e, tabii canım rol yapacağız. Şu an ikimiz de oyunculuğumuzu konuşturacağız.
Rol falan mı yapayım?
Tamam mı?
Bu itini sustur.
Tamam.
Kardeş sende kaç destansı var? Bana onu söyle.
Ya bende az var ya. yüz on beş tane falan var yani.
yüz on beş mi?
Oyunu bıraktım ben zaten. Aynen hala o sayılarda. yüz on beş, on altı falan.
Heh.
Çok yok yani.
Ben de diyecektim hani benim bu yan hesabım yani. Bu, ben bunu artık normal hesabım bu. Bir tane yeni hesap aldım. Bununla giriyorum artık, yapan olursa yeni hesabımı getiriyorum da kardeş. Hani bununla da yenermişim ben seni.
Yenersin yenersin. Ben zaten bir buçuk sene oyunu bıraktım ya. Hala aynı destansı var yani. Şey yapmadım.
Anladım anladım. O zaman ben farklı destansıları gideyim bir sakat edeyim. Siz, sen kardeşsin, sen tanıdıksın. Ben farklı destansları sakat etmeye gidiyorum.
E, tamam o zaman seni ekliyorum ben, hani bir şey olursa emoji memoji yaparlarsa falan bu sefer ben seni çağırırım.
Okey okey, sen beni çağır bak.
Oğlum beni siz öldüremezsiniz.
Selamünaleyküm.
Yapamıyorum, böyle eğlenemiyorum. Aleykümselam. Aleykümselam kanka. Gidiyorum eğlence parkına, birkaç kişi buluyorum, oturuyorum böyle masal anlatıyorum onlara, onları uyutuyorum falan.
Hey kardeşim, artistik martistik yapan varsa hesabıyla mes hesabıyla mesabıyla artistik yapan varsa çağır beni ha.
Ne Duydum kankam, duydum.
Döveyim iki dakika.
Biri olursa ben sana bir alo çakacağım, tamam.
Hey kardeşim.
Gelirsin, ağzını burnunu kırarsın.
He he, unutma.
Ha, unutmam unutmam.
He, eyvallah.
Mümkün değil unutmam.
Eyvallah kardeşim, görüşürüz. Bir şey olursa.
Nereden girecek?
Alo.
Hemen alo çakacağım ben sana.
Tabii.
Ha, başka bir şey de çakabilirim ama. Tabii. Çık dışarı.
Neyse.
Çek.
Sakinleşmem lazım çünkü çok odadan atıldım. Başan giderek ne, kulakları dikne, al mı sürdün ne?
Tövbe estağfurullah.
Ananı avradını. Ya atmayın oğlum, atmayın ya. Of.
Ban yedim.
Selamünaleyküm. Yo yo ban yok, ban yok. Sakin olun kardeş. Yo yo.
Ban yedim.
La yok yok, ban yok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum Burak nasıl dikkat çekici bir ismin var lan, Gazap.
Kanka Mehmet ile ban
Ya ne dedim ben, niye beni atıyorsun kardeşim, kötü bir şey mi söyledim, mal mısın? Atmayın lan artık oğlum, video çekemiyorum, video çıkaramıyorum. Daha diğer hesaba gireceğim, daha diğer hesaptan gelip artık yapacağım. Gözünüzü götünüzü şey gözünüzü gönlünüzü seveyim ya.
Ve aleykümselam, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
Takılıyoruz kardeş, sen ne yapıyorsun?
Valla ben de takılıyorum da Allah bin belasını versin bu yere sohbetin ya, deli oldum ya.
Niye?
La kardeş herkes odadan atıyor. Bir dedim yan hesabıma gireyim, iki tane yere sohbet şey yapayım, gezeyim dedim. Benim yan hesabım iki yüz doksan destansı. Ben bu hesaba girdim öyle takılıyorum, herkes odadan atıyor fakir diye ya. Halbuki yan hesabım iki yüz doksan. Geçsem ağızlarına sıç.
Sıç vallahi sıç, acıma.
Vallahi sıçacağım ya. Terbiyesiz adamlar ya. Eyvallah. Moralimi bozdular.
Buyur kanka, muhabbet edebil edelim, muhabbet edelim kanka, sıkıntı yok.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Allah
Yaş kaç, memleket nere?
Ben Antepliyim, yirmi üç buçuk yaşındayım.
Allah'ına. Yorum nedin ya?
Vallahi iyidir yorum, sen neydin de böyle sordun soruları ben nüfusuna mı alacaksın?
Yok kanka yok, tövbe. ben Ya.
He, ben, bence de tövbe. Bence de tövbe.
Ben kendim de bebeğim ya. Antep'in neresinde yorum?
Ben Antep'in her yerinden yorum. Yani her yer bizim burada.
İyi güzel yorum.
Eyvallah. Getireyim mi diğer hesabı?
Kesin bol paradır Salih. <laughs> Vallahi sen
Getireyim mi diğer hesabı?
Getir.
bilirsin, keyfin bilir.
E yani varsa size artistik yapan getireyim diğer hesabı dövek. İnanmıyorlar çünkü bazıları, biliyor musun?
Sıkıntı yok.
Sende kaç destansı vardı?
He, iki yüz doksan destansı var.
iki yüz kaç?
He.
Güzelmiş.
Eyvallah. Ya işte varsa artistik yapan bazıları inanmıyor diyor, madem öyle hesabım var bundan ne geziyorsun şerefsiz diyor, atıyorlar odadan beni.
Bak
Pezevenk.
hemşerim bir iş, hemşerim bir versene bir taklak bir hafta.
Ne?
Hesabı.
Yok teşekkür ederim, ben başka dolandırıcılara bakayım.
Yok.
Ya estağfurullah ya.
Öyle şey değil.
E yok bu sen estağfurullah. İnanmıyorsanız getireyim.
Bende iki yüz kırk dokuz tane var.
Sen ne yapıyorsun?
Kaç tane var?
Video troll mu yapıyorsun? Ne diyorsun? Video mu yapıyorsun? Ne bir şey mi uğraşıyorsun? Ne diyorsun?
Yok ben takılıyorum öyle.
Abi bence bu ana hesabı.
Video tak.
Oğlum ne ana hesabı, bak getiririm gerçek hesabımı.
Bu ana hesabı değil.
Vallahi siz bak patates ederim.
Bak gel.
Bekliyor, getir.
Ne yapacaksın, getiririm. Getiririm, ne yapacaksın?
Sana motor
V S atar.
Canım sıkıldı, getir ya.
atarım.
Ge- Popülerlik atayım, popülerlik.
Tamam getirirsen popülerlik atacaksınız.
He lan, he lan motor atacağım.
Tamam getir.
Getir at.
Vallahi söz.
Söz ver.
Getir atayım tamam. Klandan motor alacağım, atacağım.
Söz lan.
Tamam bekle.
Vallahi.
Kime ekleyeyim? Bir, bir iki dakikaya Hola Panda'yı ekleyeceğim, tamam mı?
Be
Panda'yı ekleyeceğim.
A few minutes later.
Bedavadan popülerlik kazanacağız. Eğer getir popülerlik. Popülerlik bedava. Bedava popülerlik bence cillo. Videoyu buraya kadar izleyip de like atmayan arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım varsa lütfen dilenci diyelim. Bir tane like istiyorum. E, like'lar para kazandırmıyor. Sadece moral ve motivasyon kaynağı olduğu için siz like attığınızda ben daha eğlenceli, güzel bir video çekiyorum. Bir de like atın da ben şey yapayım. Türkçe dil kursuna falan gideyim. Konuşamıyorum çünkü, biliyor musun? Şimdi asıl iki yüz seksen beş destansılı hesabıma girdim.
çevirek.
Niye?
O ne oldu?
Gel biraz daha çek.
Tesla'ya girdi, baka girdi.
Lulu.
Adamları duyuyor. Ha duymuyor. Tamam. Attım istek. Gel ula, gel ula. Bekle bekle. Gel ula. Gel ula yazdım. İnanmıyordun. Bak ne oldu şimdi? Daha bu bir şey değil, daha bekle. Kabul et lan. Ah kabul etti. Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Aleykümselam. Ahmet aynı ses.
Lan oğlum vallahi benim.
Aynen aynen.
Bak lan popülerliklere. İnanmıyordunuz, bak ne oldu şimdi?
Tamam dur atacağım, tamam sakin sakin.
Aa çabuk at, bekliyorum.
Bak. Bak motor at.
Oğlum bir tane mi?
Bak. Yok bir tane var, kaç tane var?
Dur dur.
Ana dur dur motor ne at, dur lan motor diyorum, tavuk atayım.
At ne varsa at, ne varsa at.
Kanka
Sökül ulan.
Bu var bu var.
doksan iki doksan doksan iki
Sesi kesildi. doksan iki U dedi gitti.
doksan iki hocam var ya. sekiz hocam da olsaydı bir araba atardım sana.
Ananız, bende de sekiz U C var.
Vah siktir ya.
<laughs> Yemin ederim.
Atmayan herkes atsın lan, o kadar çıktık hesaba girdik.
Yolla bana.
Atın lan popülerlik.
Bırak la.
İnsan sözünün eri olmalı. He, helal olsun atmışsınız.
Attık ya abi, ne, ne varsa attık Allah Allah.
Bak benim gibi. Benim gibi ben mesela sözünün eri bir adamım. Dedim iki yüz seksen beş destansım var. İsterseniz ondan size tek tek iki yüz seksen beş tane destansıyı göstereyim yani.
Yok kanka ya, biz sana yalancı demedik ki zaten.
E yok, arkadaki bir tane çocuk inanmıyorum dedi. Ana hesabı bence bu dedi ya. Ondan dolayı.
Göster göster.
Güzel güzel.
Abi göster göster. Ben inanmıyorum, göster.
E ben ama sabaha kadar gösteririm oğlum.
<laughs> Göster göster.
Abartma. Öyle kardeş valla.
Kanka sen bu hesabı nasıl yaptın? Satın mı aldın? Emek mi?
Yo, emek hesabı.
Kendim mi basıyorsun?
Sonuna kadar emek hesabı. Öyle.
Valla. Kaçıncı sezonla başladın sen?
Tabii canım valla. Sesin kesildi, duyamadım. Bir dakika, bir daha söylesene.
Dedim ka- kaçıncı sezonla başladın?
Beşinci sezondan beri oynuyorum ben. Eyvallah öyle. Varsa artistlik yapan martistlik yapan çağırın dövek ha. Bazen oluyor ya öyle. Ekle seni sonra döveceğim falan diyorlar.
Yok ya biz biz denk gelmiyoruz ya.
Delik mi? Sen de mi Anteplisin? Antep'in neresinden?
Ben Çıksorutluyum da Paris'te yaşıyorum kanka.
Çık sorutlusun, Paris'te mi yaşıyorsun?
He.
Oğlum bu nasıl bir yükselim yani.
Çıksorut'tan Paris'e geçiş değil mi?
Harbiden. <laughs>
<laughs> Salih, e, konuşun lan hadi lan, hemşerim gelmiş. Hadi artistlik yap Salih.
He tabii tabii. Kim artistlik yapıyor lan?
Sen, abi valla bu Salih benim hesabı benim hesabı artistlik yapıyor Salih.
Az önce biri demişti ki iki yüz seksen, iki yüz kırk destansı mı var ne demişti?
Diyorum yok mu?
O halal ya mıydı? Ha, halal diyorsun.
Yo yo ta, o, bizim Ahmet söyledi, bizim küçük Ahmet.
Küçük Ahmet, Küçük Ahmet hangisi?
Kim ya? Ben bir şey demedim ya. Benim içimde iki tane var anasını satayım.
Lan Ahmet.
Abine saygısızlık etme oğlum.
Ne oldu abi?
İnanmıyordun, inanmıyordun. Ne oldu şimdi Ahmet?
İnandım. Şimdi inandım.
Abi bunda bu bu
İnandın mı? <laughs> Tamam.
İçim rahatladı.
bu, bu yan hesaba, gerçek hesabı değil.
Nasıl yani hesabı?
<laughs>
Bunda gerçek hesabı var yani.
Tamam işte bu benim gerçek hesabım.
Sen yokken diyordu benim yasa, yan hesabımı getirir mi diyordu.
He, getirsin.
Abo.
Kardeş kim ne hesap getiriyorsa getirsin burada. Her şeyi dökek ortaya. Hiç sıkıntı yok.
Hadi Ahmet diyordun, hesap getireceğim diyordun Ahmet hadi.
Hadi. Getirsin baba.
Adam getirdi oğlum, adam sözünde durdu.
Ya kim bilir kim, kim bilir abi ya, git ya.
Antepli adamlar sözünde durur değil mi Panda?
Bak hele Allah'ına kurban bak hele.
He. Ahmet ne oldu? Sesin kesildi.
Ya ben bir şey demedim ki sana ya. Niye bana bir şey diyorsun şimdi?
He. Ne oldu? Hesap getireceğim demişsin oğlum arkamdan. Arkamdan konuşma. Arkamdan konuş.
Kim?
Antep'te bir, laf, bir tane laf vardır.
Yok ya.
Bak Panda söylesin, arkamdan konuşan.
Ha?
Kanka ben burada büyüdüğüm için bilmiyorum ya.
He, şey derler Antep'te. Arkamdan konuşan önümdekiyle muhatap olsun derler.
Tövbe estağfurullah.
He he doğru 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 doğru. He?
Ya Bilal abi ben öyle bir şey demedim ki ya.
O ne?
Vay.
Selamünaleyküm.
Selam.
Oğlum niye birden emoji yaptın lan? Selam vereydim ya.
Vallahi bilmiyorum, gaza geldim ama.
Nasılsın kardeşim?
Eyvallah. Oo dayı sen hesap yok. Yok dayı yok yok.
Oo.
Sen de boş değilsin ya sanki.
Ee, az çok bir şeyler var ya.
Aa.
Güzel.
Oo, oo. Başka ne var kardeşim sende?
Distopya otuz altı K baskı çıkmak ya.
Kaç destansı var?
Bu yüz on yeri iki yüz elli kanki işte abim diyeyim ne diyeyim.
iki yüz elli mi?
Ha bizim diğer hesap iki yüz elli.
Ha yok, benim diğer hesap yüz elli, bu da iki yüz seksen beş.
La ben seni tanıdım lan.
Kime? Ololololo, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey.
Tanıdık geliyor ama.
Bak sakin ol. Var mı sen?
Ben Mehmet Uğur sen.
Anam anam.
Mehmet Uğur benziyor.
Murat Bey vallahi hesabın güzelmiş, beğendim. Murat.
Ya daha düne kadar videonu izliyoruz.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Bugün izliyoruz.
Bakayım şöyle.
Ederim. Şu an geliyor.
Güzelmiş kardeş hesabın. Allah ayırmasın.
Ama bu yok sanki sen ya.
O mu? Gidora. Okey, Gidora yok bende kardeş.
Hmm.
Bende işgalci de yok. Sanırım sende işgalci de var. Ee, güzel güzel. Ama destansı olarak sanki ben bir tık öndeyim gibi hissettim. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir içerik olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bence güzel bir video oldu. Yani inanmadılar. Popülerlik uğruna gittik üç yüz destansı demeyelim. iki yüz seksen beş destansı hesapla gittik. Güzelce bir patates ettik, sakat ettik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi üç tane R P çekilişine katılmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açın. dört yüz bin aboneye doğru gidiyoruz. Gerçekten çok çok büyük çekilişler bizi bekliyor. Abone olan herkes bir şeyler kazanacak, emin olun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.